Vallahi çocuklarımla kahvaltıya gelmiştik. Onlar böyle sık sık çıkarırlar bizi. Çok mutlu oldum. Bütün e, öbür çocuklarımla oldu şimdi. <laughs>
otuz yıl önce kaybettiğim ailemi tekrar bulmuş gibi hissediyorum. Kardeşlerim, e, öğretmenimiz keza öyle. Yani bize anne gibiydi. Mükemmel bir öğretmendi bizim için. Öğretmenden de öteydi.
Dünyanın en güzel mesleği bence öğretmenlik. Onları çok sevdim. İnşallah onlar da hayatı severler, işlerini severler.
Tarifi yok bu duygunun. İnanılmaz. Çok heyecanlıydım zaten. Hani gruba dahil olduğum andan itibaren bu heyecan beni sarmıştı. Ve dedim ki ben bu etkinliği kaçıramam. Orada olmam gerekiyor.
Yani herkes on yaşında şu an. Yaklaşık bir aydır bu organizasyonu yapıyoruz. Öğretmenimizin ruhu duymadı. Yani herkes bıraktığımız yerde duruyor. Aynı samimiyetle duruyorlar. Şu an çocuk gibiyiz.
Bir öğretmen bir toplumun geleceğidir. İlk cümlemizden bugünümüze bizi biz yapan ve bize emek veren tüm öğretmenlerimize saygılarımızla. yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü kutlu olsun.